Ağırlığı önemsiz, sürtünmesiz pistonlar üzerinde K L M şekildeki gibi dengede vesaire vesaire. L cisminin ağırlığı ne kadardır? Şimdi öncelikle seviyelerini bulalım. Düzey L ile ve şu nokta, şu nokta ve şu nokta. Bu basınçlar birbirine eşit. Dedim buraya bir olsun, burası iki olsun, burası da üç olsun. P bir eşit P iki eşit P üçtür. üç noktadaki basınç da birbirine eşit oluyor. O zaman bunları bir yazalım. P bir eşit P iki eşit P üç. Buradaki basınç K cisminin uyguladığı basınç artı sıvı basıncıdır. Ee, K'nin ağırlığı bölü taban alanı iki S artı yüksekliği iki birim iki H D G'dir, eşittir. iki de sadece L cismi var. L'nin ağırlığı bölü onun kesit alanı, taban alanı üç S, o da eşittir. Üçüncüsü M cisminin ağırlığı bölü kesit alanı S kadar artı bir de H D G değerinde e, sıvı basıncı var. Ee, o zaman önce şöyle yapalım. Burası ile burasını eşitleyelim. G K. Hmm. K cisminin ağırlığı elli Newton'dur diyor. elli Newton bölü iki S artı iki H D G eşittir. M'nin ağırlığı da otuz Newton'dur. otuz Newton bölü S artı H D G'dir. Evet, şimdi bu H D G bu tarafa doğru geçse iki eksi birden bir kalır. bir H D G olur. Bu da şimdi karşı tarafa doğru geçse otuz Newton bölü yirmi, elli bölü ikiden yirmi beş kalır. yirmi beş Newton bölü S olur. Buradan da beş kalacaktır. beş Newton bölü S'dir.
Ee, evet. H D G beş Newton bölü S olacakmış. Sonra L'nin ağırlığı ne kadardır diyor. Daha sonra bu ikisi ya da diğer ikisi eşitlenebilir. G L bölü üç S eşittir. Ee, otuz Newton bölü S'dir artı H D G diyor. H D G de buradan en son bulmuştuk. beş Newton bölü S olur. Toplamda otuz beş Newton bölü S olur. G L bölü üç S otuz beş Newton bölü S. Buradaki S'ler gider. G L üç çarpı otuz beş yüz beş olacak. yüz beş Newton olur. yüz beş Newton ağırlığında olması lazım. Doğru mu? Evet, doğru. Evet, cevabımız L cisminin ağırlığı yüz beş Newton olur.